Ve Fenerbahçeli muhabir Senad Ok içeriden aldığı bilgileri, sıcak gündemleri açıkladı. Osayi'nin Galatasaray transferi, Oğuz Aydın, Saint Maximin ve Kostic ile ilgili son gelişmeleri aktardı. Evet, öncelikle bir tıkla videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve Senad Ok canlı yayında. Çok az oyuncu var şu anda takımda. on üç oyuncuyla taktik idman yapmak zor. Oğuz Aydın'la ilgili haberler vardı. Onu sordum. Hocanın gözüne girebilir mi diye sorguladım. Ama öyle bir antrenman yok. Tadic ve Kostic takımda. Kostic'in fiziksel eksiklikleri var. Maximin'i eleştirdi hoca. İlerleyen dönemlerde Kostic'in denenme ihtimali var. Oosterwolde Kostic'i sahada görebiliriz. Oğuz Aydın'da performans ve taktikle alakalı bir durum var. Net aldığım bilgi hoca kararı olduğu için sahada taktiksel anlamda beklentileri karşılayamıyor. En-Nesyri ile alakalı sürekli haber çıkıyor. Takımın birinci golcüsü olarak alındı. Dzeko Hajduk Split'e gidiyordu, takımda kaldı. Mourinho Nesyri'yi oynatmak istiyor. Sisteme uygun oyuncu da o. Dzeko'dan daha hızlı ve daha genç. Savunma arkasına koşacak adam lazım. Nesyri'nin bu koşullara cevap vereceği düşünüldüğü için alındı. Bir sistem oyuncusu aldı Fenerbahçe. Dzeko ile devam edilirse sistem değişecek. Çünkü kaleye daha yakın oynamalı. Mourinho En-Nesyri ile ikinci bölgede oynayabilir. Osayi'nin bir paylaşımı vardı. Oyuncuyla yurt dışından ilgilenenler var. Galatasaray'la alakalı bir durum olduğunu düşünmüyorum. Gelişmeleri takip edince yurt dışı ve Fenerbahçe arasında seçim yapacağını görüyorum. Sağ bek Osayi'nin durumuna bağlı. Orta sahada olacak transferler arasında dedi.